Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir ETS videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir seferimiz var. Yeni bir yükümüz var. İnşallah kazasız belasız teslim edeceğiz. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz yavaş yavaş büyümeye çalışan bir kanalız. İnşallah nasip olursa güzel yerlere geliriz hep beraber. Destekleriniz bu yüzden bizim için önemli. Şöyle isterseniz bakalım yükümüzü nereden aldık? Oslo'dan aldık abi. Yükümüz burada. Oslo'dan geleceğiz. Nereye geleceğiz? Şurada bir gemi yolculuğumuz olacak tabii ki. Frederikshavn denilen bir yere. Arkadaşlar sefer mesafesi burada 405 kilometre ve sefer süresi bize 8 saat 3 dakika biçilmiş. Arkadaşlar bu yükten ortalama bir 8000 avro kazanacağız. İnşallah kazasız belasız gideriz diye düşünüyorum. Evet, haydi başlayalım. Yükümüz dediğim gibi çift dorse. Aynen çift dorse. Yani yükün içeriğine pek bakmadım açıkçası. Daha şu anda bence çok bir önemi yok. Şöyle tırımızı çalıştıralım abi. Navigasyonumuz zaten burada. Şöyle şunu da ben bir yakınlaştırayım. Bu iyi. Haydi Allah bismillah diyelim ve başlayalım da. Bu arada oyunun sesi çok aşırı az değil mi? Bu oyunun sesine ne olmuş bilmiyorum. Hemen şöyle izninizle şöyle şu ana sesi biraz arttıralım. Çekici motoru sesi aslında çok da değil. Yani ayarlar aynı. Şöyle bir arttıralım abi. Şöyle hatta %14'lerde kalsın. Bu iyi. Çünkü şey aklıma geldi. Aynen bak tamam şimdi düzeldi. Kulaklıktan sesimi kısmışım. <laughs> Özür dilerim. Haydi Allah diyelim ve başlayalım. Şöyle farlarımızı da yaktık abi. Seferimize başlayalım. Tabii çift dorse biraz zor. Bir önceki seferimizde de çift dorse almıştık diye ben hatırlıyorum. Öyle olmaya da bilir. Haydi Allah diyelim ve yola çıkalım.
Yavaş yavaş abi heyran, ara sokaktasın.
Hop. Dayı yavaş, dayı yavaş. Allah Allah kahretmesin seni. Görüyorsun, dönüyoruz abicim. Yol ver. Allah Allah. Daha seferin ilk başında ilk kazamızı yaptık arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ya geniş almazsan o çift dorse dönmüyor. Dönmez yani. İlla ki bir yerlere çarpar. Şöyle şuradan dönelim. Frenleme şiddeti de fazla biraz tırın.
Şöyle şuraya dönüşümüzü alacağız. Karşıdan gelen yok. Sıkıntı yok. Dönelim. Dön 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 dön. Güzel abi. Tırımız Scania. Scania. Artık nasıl söyleniyor tam orayı bilmiyor olabilirim. Bunun için özür diliyorum sizden. Tırımız Scania. Bu çift dorse için yeterli. Beygirini herhalde 570 beygir falan vardır. Tırımız 568.719 kilometrede arkadaşlar. Bu tır da bayağı bir çalışmış diyebiliriz. Yarım milyonu geçmiş. Tabi bundan önceki tırları da açıkçası bayağı kullanılmıştı ama herhalde tırlar içinde normal seviyedir diye düşünüyorum. Yakıtımız iyi, bizi götürür diye tahmin ediyorum. Çünkü bir gemi yolculuğumuz da var. Bu arada arkadaşlar bu ETS videoları daha çok izleniyor. Hani o yüzden inşallah daha fazla ETS videosu çekeceğiz. Daha fazla sefer yapacağız. Allah nasip ederse. Umarım sizi memnun edebilir. Güzel bir seyir zevki oluşturur diye dua ediyoruz tabii ki. Oslo'dan çıktık. Aşağılara doğru geleceğiz. Almanya'nın biraz üst taraflarına doğru geleceğiz. Arkadaşlar bu arada yani maddi durumunuzu tam bilemem ama şöyle bir tavsiye verecek olursam, eğer bir oyun severseniz gerçekten kendinizi bu tür şeylerden asla ve asla mahrum bırakmayın. Ya sanal dünya denilip geçiliyor ama bence bir oyun sever olarak benim hayatımda çok güzel bir yere sahip bu oyunlar. Yani biliyorsunuz günlük hayatın karmaşası, gitgelleri falan. Onların içinde gerçekten güzel oluyor. Kafa dağıtıyorsunuz falan filan. Biraz böyle sizi sinirden, stresten alıkoyuyor. Tabii bu oynadığınız oyuna da bağlı. Yani çünkü fazlasıyla stres yaratan oyunlar da var, yok değil. Ama dediğim gibi eğer bir oyun sevginiz varsa, imkanınız da varsa kendinizi asla mahrum bırakmayın. Bekar ya da evli, bulduğunuz boş vakitlerinizde yeterli sayıda, yeterli süre zarfında fazla abartmamak şartıyla bence oyun oynamak çok güzel olur diye düşünüyorum.
Çünkü dijital bir çağa yavaş yavaş adım atıyoruz. Siz de bunun farkındasınızdır. Artık eski zamanlar değil. Her şey bilgisayar üzerinden, her şey artık teknoloji üzerinden yürüyor. Zevkler değişiyor. Hayat şartları değişiyor. Bu yüzden tekrar etmek gerekirse eğer imkanınız varsa bence hele ki bir oyun severseniz oyun oynayabilirsiniz. Bu bence güzel bir şey. Sonuçta oyun sanal dünyanın da insana faydası var. Yani araştırmalar da bu yönde olumlu konuşuyor. İşte motor çocukluk çağında bu tür şeyler, motor becerileri geliştiriyor falan filan da. Tabii buna kim nasıl katılır ya da katılmaz. Bu arada şöyle bir köprünün üzerinden geçiyoruz. Köprü güzel bir köprü. Arkadaşlar Scania da güzel bir tır. Oyunda belki de en çok eklentisi olan tırlardan birisi Scania. Özellikle hani bir Scania'nız varsa bu oyunda modifiye etmeye kalkışırsanız gerçekten hemen hemen bir sürü eklentisi var. Dilediğiniz şekilde modifiye edebilme imkanını bulabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ama tabii bu araba, yani bu tırı da sevebilmek lazım. Sonuçta iç dizaynını sevenler de var, sevmeyenler de var. Buna kimse bir şey diyemez tabii ki. Ama ben severim yani. Ben genel olarak Scania'yı seviyorum bu oyunda da. Şöyle sağa geçelim. Bu arada arkadaşlar cruise control yani hız sabitleyici açık olduğundan belli bir değerden sonrasında motor çalışmıyor. Bu sessizlik ondandır. Tepeye girdiğimizde bakın tekrardan motor sesi, turbonun sesi devreye giriyor, çalışıyor. Gerçekten yol çok güzel. Hani bu ormanlık alan da çok güzel. Ya zaten genel olarak bu Norveç, yanlış bilmiyorsam bu Norveç tarafları çok güzel yerler. Böyle dağlardan, bayırlardan, uçurumlardan falan şey yapıyorsun, geçiyorsun. Hoş bir ülke.
Tabi bazen de yolların gitgelleri çok böyle de hani dönemeçli olması insanları da sıkabiliyor. Sıkmıyor değil. Bazen diyorsun ki ya şöyle bir yol düz olsa da akıp gitsek. İnşallah bir iki bölüm sonra arkadaşlar kendimize ilk tırımızı alacağız. İkinci el bir tır alacağız tabii ki. Sıfıra gücümüz yetmez. İkinci el bir tır bulabilirsek vardır muhtemelen de almaya çalışacağız. Şöyle şu arkadaki eleman bizi geçmeden şu öndeki tırları geçelim ama bizim tır da çok şey değil. Biraz sanki yükü ağır. Çift dorsa ama yine ona rağmen sanki tam böyle baş edemiyor gibime geliyor şu tepelerde. Ha, şu tırı geçemiyoruz mesela. Normalde olsa geçmemiz gerekir ama biraz zor geçiyoruz. Ha, bu sollama süresi de arkadaki araçlar için çok kötü. Bize sövüyor olabilirler artık geç diye. Ha, benim bu oyunda sevmediğim tır Renault. Renault'un tırlarını sevmiyorum abi. Gerçekten sevmiyorum. Yani bilmiyorum. Dizaynı hoşuma gitmiyor. Beygir gücü düşük. Modifiye etmeye kalkıyorsun. Çok bir şey yok. Tabii bunu yeni kasası için ben söylüyorum. Renault'un eski kasaları iyi bence. Bu arada gün mü doğuyor, gün mü batıyor çözemedim. Şu ekran göstergesini de bir açayım isterseniz. Saatimiz kaç diye? Salı sabah 9. Demek ki sabahmış. Sabah 9. Oyunda bazı yapay zeka hataları da var arkadaşlar bu arada. Yani ben çok denk gelmiyorum ama arada olunca da sinir bozucu. Yani gidiyorsun taksi önü boş birden önüne atlıyor. Birden ama hiç şey yapmadan. Tabii o sırada fren tutsan bile nafile illaki bir çarpışma oluyor. Şu anda herhalde gaz vermiyor araba diye tahmin ediyorum. Yanlışlıkla el freni çektik ya lan.
Şimdi yağmurlu havalarda sürüş biraz daha zorlaşıyor. Sürüş özellikle dönen yollarda, dönel kavşaklarda eğer hızlı girerseniz lastik sesine kadar duyabiliyorsunuz. Öyle de bir şey var. Sıkıntısı var yağmurun. Şöyle frenimizi yapalım abi. Hadi bismillah. Yani şu anda baya bir zorlanıyor. Devir tam üst seviyelerde. Gelen giden var mı yok mu diye bir bakalım abi. Şuradan yoksa güzel. Şöyle geniş alalım ki dorsemiz de çarpmasın. Ya bu çift dorseleri de çok sevmiyorum. Bilmiyorum, böyle ekstra bir yük, ekstra bir ağırlık, ekstra dikkat. Yok ama yükümüz gerçekten ağır yani, tır. Siz de görüyorsunuz. Çok randıman vermiyor. Keşke şu oyunda şu böyle klimaları açma olayı falan da gelse. Gerçekten muazzam olur. Çok güzel olur. Bir oyunda vardı biliyorsunuz. Fernbus Simülatör diye bir oyun var. Onda da otobüs şoförlüğü yapıyorsun. Onda var. Onda hemen hemen arabanın içindeki tüm tuşlara bizzat şeyin var yani, etkileşimin var. Bakalım. Ha, yollar gerçekten güzel. Bir de sakin. Kimsenin olmaması da güzel. Sabah saatlerinde zaten bir zahmet kimse olmasın. Yoksa bu tek şeritli yollar çok sıkıntı. Hele ki önünüze bir tır geldi mi, ya onu sollayacağım derken karşıdan araba geliyor, bir şey oluyor. Baya bir sorun çıkartıyor yani. Ama boş olunca çok daha ayrı bir seyir zevki, kullanım zevki veriyor. Burada da bir yol çalışmamız var. Arkadaşlar bu direksiyonu tam 360 dereceden kullanmak istiyorum ama masam çok büyüklüğü elverişli olmadığı için sürekli böyle bir el şeyi yapmak istemediğimden dolayı direksiyon animasyon aralığını azalttım. Yani 300 320'lerde ya da 280'lerde falan. Bu güzel, yormuyor. İnşallah ileride farklı farklı varyasyonlar deneriz diye düşünüyorum. Evet, yine yeni bir köprüye geldik. Şuradan kamera açımızı değiştirebiliriz abi. Şöyle şu şekilde de güzel gidiyor. Ama manzarası da gerçekten harika. Manzaramız gerçekten ama gerçekten harika yani. Baksana abi. Şuradan şu gemiye bineceğiz galiba. Muhtemelen öyle tahmin ediyorum. Sağa döneceğiz. Yavaş dayıoğlu. Yani yağmur da maşallah bir bastırdı, pir bastırdı gerçekten. İnşallah yakın zamanda ilk tırımızı alınca bence daha da güzel olacak. Çünkü burada hani ikinci el piyasası var arkadaşlar. Ona göre bir tır alacağız kendimize. Onun dışında bu alacağımız tırın parçaları, parça sağlığı ne alemde ona da bakacağız. Ona göre tamir ettireceğiz ya da bütçemize göre yapabiliyorsak parça değiştireceğiz. Ha ben muhtemelen parça değiştirmem. Onarırım ama parça değiştirmem. Çünkü hani ekstradan masrafa hiç gerek yok. Onardıkça artık o parça hiç kullanılmayacak hale gelene kadar kullanacağız. Böyle de bir şey deneyelim diyorum. Bakalım. Allah nasip ederse inşallah o da günü gelince olur. Evet. Bir saniye şurada böyle bir yavaşlayalım. Gelen var mı giden var mı diye. Sıkıntı yok. Geçiyoruz baba. Buradan gemiye bineceğiz. Buradan bize de şurada.
Evet, şöyle motorumuzu kapatalım abi. Nereye gideceğiz? Aynen Frederikshavn'a gideceğiz. Zaten gideceğimiz yer orası. Haydi bakalım, martı sesleri de geldi. Evet, bismillah. Bir sonraki oyunda ben şu turbo sesini kısacağım. Motor sesini arttıracağım. Çünkü artık bu bölümün sonuna geldik. Hemen yan tarafta yükü bırakacağız. Gelen var mı? Yok. Devam. Dediğim gibi zaten buraya yükü bırakacağımız için bir sonraki bölümde inşallah devam ederiz. Abi şuradan şöyle bir geniş alalım mı? Çünkü mesela yerimiz dar. Geniş almamız lazım. Şöyle. Fren şiddeti çok fazla ya. Şöyle şurada duralım. Evet. Kontağımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel bir sefer oldu. İnşallah bir sonraki bölümde tekrardan yeni bir seferle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.